Herkese merhaba, ben Harun Can Eliaçık. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Teknolojiyle olan yolculuğum aslında çocukluğumda başladı. Şu anda da yapay zeka ve otonom sistemleri üzerine çalışıyorum. Sizlere şu anda arkadaşlarımla üzerinde çalıştığım bir projeden kısaca bahsetmek istiyorum. Proje yapay zeka tabanlı hava savunma ve tehdit algılama sistemleri üzerine olan bir proje. Bu projede kendi algoritmalarımızı yazıyoruz ve projeyi gerçek ortamlara uyarlamaya çalışıyoruz. Neden bu akademi peki? Ee, çünkü bu alanda sadece derslerle değil, aynı zamanda doğru bir topluluk ve doğru bir mentörle kendimi geliştirmek istiyorum. Sadece geliştirmek de değil, aynı zamanda birlikte üretmek ve birlikte büyümek istiyorum. beş yıl sonrasında kendimi yapay zeka ve bilgisayarlı görü alanında derinleştirmek istiyorum. Afet ve savunma gibi insanlık yararına olan projelerde gelişmek istiyorum ve insanlık yararına bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer bu akademiye kabul alırsam sadece üreten değil, aynı zamanda araştıran, e, deneyimlerimden diğer insanlara yardım eden e, biri olarak yer almayı çok isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.